Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tetramorium ceaspitum'un 3. günlüğünü çekiyorum. İkinci günlükte pek bir işçilerinde artış olmamıştı, işçi sayılarında, ama şimdi biraz daha güzel bir şekilde çoğaldılar. Bunu da şey yaptım arkadaşlar, küçük türler için cam test tüpü sipariş vermiştim. O cam tüpüne transfer yaptım. Artık günlüklerde biraz daha rahat bir şekilde gözlemleyebileceğiz. Şimdi kılıfını açıp bir bakalım. Evet arkadaşlar, işçilerini görebiliyorsunuz. Güzel bir şekilde çoğaldılar. Herhalde 30-40 tane işçisi olmuştur diye tahmin ediyorum. Tabii bunu biraz daha özenerek baktım, özenerek besledim. Biraz daha yiyeceklerini çeşitlendirerek verdim. Ne verdim mesela? Sinek verdim, çekirge verdim, ceviz verdim, fındık verdim, kuru yemişgillerden verdim, bal verdim. Böyle yiyecek çeşitliliğini artırarak daha iyi bir şekilde çoğalmalarını sağladım. Güzel bir şekilde gelişiyorlar arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki günlükte görüşmek üzere.